Bugün bir direnişe kalkıştık diyorlar. Halk hareketleri iyidir. Zulme karşı duruyorsan halk olmak güzeldir. Bu millet defalarca bunu yaptı. on beş Temmuz'da tankların önüne çıktı. Filistin için meydanları doldurdu. Zulme karşı gelmek için direniş göstermek çok güzeldir. Peki siz niçin direniş gösteriyorsunuz? Söyleyin, biz de destek olalım. Aynı milletin evlatlarıyız, beraber direnelim. Birinci konu dediler ki bizim adamın diplomasını iptal ettiniz. Hangi diploma? Ben İmamoğlu ile aynı yaştayım. Aynı yıllarda üniversite okudum. Ve bugüne kadar okuduğum bütün okulları da sınavla kazandım. Liseyi de yatılı okudum. Allah biliyor, ben üniversite sınavına girerken Kıbrıs'ta özel üniversite diye bir şeyi hiç duymadım. Biz Kıbrıs'taki üniversiteleri yirmi sekiz Şubat'taki katsayı zulmünden sonra öğrendik. O güne kadar böyle bir üniversite duymadım. Kardeşim sen duymamış olabilirsin. Vardı. Ben de zengin çocuğum, gittim okudum. Allah daha fazlasını versin. Ama o dönemde yatay geçişin nasıl yapıldığını ben bilirim. İki şekilde yapılır. Bir, kazandığın ilde okumaya sağlığın veya ailevi durumun izin vermiyordur. Daha düşük puanlı bir üniversiteye geçebilirsin. Onun da şartı şu: okuduğun dönemde zayıf dersin olmayacak. Yani ben Ankara'yı kazandım. dört yüz puanım vardı, üç yüz elli puanlık yere geçmek istiyorum. Yetmiyor. Zayıf dersin olmayacak. İki, üniversiteler her yıl kontenjan belirler. Belirli bölümler için der ki, misal İstanbul İktisat Fakültesine iki tane yatay geçişli öğrenci yap-, alacak. Ve genellikle de seksen puan üzerindeki puanlarla müracaat alırlar. Bakın geçiş değil, müracaat alırlar. Birçok kişi başvurur. Bunu üniversite senatosu değerlendirir, en yüksek puanları alır. Düşünün, İstanbul'a başvuru yapacaksa kim yapar? Bursa'daki yapar, Antalya'daki yapar. Hatta Marmara Üniversitesi yapar. Kıbrıs nereden çıktı ya? Puan da yok. Ve o üniversitenin denkliği de kabul görmüyor. Birden apar topar seni İstanbul Üniversitesi'ne alıyorlar. Burada iki şey var. Bir, ya çok büyük para dönmesi lazım böyle bir iş için, ya da uluslararası bir organizasyonun parmağının olması lazım. Tesadüfe bak. Aynı dönemde İmamoğlu ailesi Trabzon'a FETÖ'nün okulunu açıyor. Rabbimden getirmişler, geçersiniz öyle mi? Ya geçilecekse biz de geçerdik bu okullara. Niye kendimizi yırttık okul kazanmak için? Eğer diploma gerçek diyorsanız çıkın tartışalım. İstediğiniz platformda tartışabiliriz. Kaldı ki tutuklanmanın sebebi de diploma falan değil. Ne? Yolsuzluk. Yolsuzluk yok diye biliyor musunuz? Hayır. Dibine kadar var. Hatta savcılar ve biz eksik biliyoruz. Siz tamamını biliyorsunuz. Çünkü o paraların nereye aktarıldığını biliyorsunuz.